Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çok sayıda taraftarın salı günü İstanbul'a geleceğini öğrendim. Yani kulüp çok pres yapıyor bu anlamda. Devamlı mesaj gönderiyor mutlaka gelmeleri konusunda. Mesela benim var yurt dışından gelecek 20-25 tane dostum var. Kim bilir kaç tane de adam gelecek yani. Bu salı günkü önümüzdeki salı gerçekleşecek olağanüstü kongreye inanılmaz bir talep var. Şimdi tabii o talepten ne çıkar, hani orada oylamadan ne çıkar falan bunları tartışmaktansa bu arada eğer ligden çekilme kararı alınabiliyorsa, yani öyle bir karar çıkarsa bu kararı verecek olan esasında yönetim kuruluymuş. Bunu da söyleyeyim. Yani orada kongre üyelerinin el kaldırıp da evet çekilmek istiyoruz demesi sadece bir gövde gösterisinden ibaret olacak.
Yetki veriyor yönetime yani.
Hı hı.
Gerek yok bunu. Zaten vermiş ya yetkiyi.
Hı.
Yani sen bu kulüp için yöneticisin, sen başkansın. Buradan da yönetim kurulunun kararları siz alacaksınız. Zaten daha öncesinde bir yetki verilmiş. Fakat bu olağanüstü kongrede buna rağmen bir kalabalık toplanması bekleniyor. Tabii 15 bin kişi yeter çoğunluk.
Hı hı.
30-34 bin yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe'nin bir şeyi var.
Ne bekliyorsun?
Kongre üyesi var.
Hı hı.
Şimdi gelecekler tabii, herkesle konuşuyoruz. Ağır abileriyle de konuşuyoruz Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Hakikaten yeni genç nesil kongre üyeleri kardeşlerimizle de konuşuyoruz. Herkesin söylediği bir tek şey var. Eğer çekilme oylanırsa ben elimi evet çekilelim diye kaldıracağım diyor. Herkeste böyle bir yılmışlık, bir yılgınlık var. Bunu çok net söyleyebilirim bak. Daha bir tane bile ben hayır oyu vereceğim diyen birisine rastlamadım ben. Ki ben devamlı bu herkesin içerisindeyim. Herkesle telefonla konuşurum. Herkesle otururum, kalkarım. Şimdi salı günü bu oylama var. Çarşamba günü Adana Demirspor karşılaşması var Fenerbahçe'nin. Arkasından hafta sonu pazar günü Süper Kupa karşılaşması var. Final karşılaşması. Ertesi hafta hafta içi maçlar var değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Yoksa Olympiakos maçı var.
Olympiakos maçı var.
Olympiakos maçı var. Hafta sonu maçlar.
Fenerbahçe bak geldi.
Bak hafta sonu 3 günde bir maç yapıyor. Yani milletin kafasını çok karıştırmayayım.
Evet. Çok yoğun. Çok yoğun.
Şimdi Yunan Futbol Federasyonu Olympiakos'un erteledi maçlarını.
Erteledi.
Yani dedi ki kardeşim benim ülkeme bir Avrupa Kupası gelecekse benim ligim dedi teferruattır. Ben bu ligi ertelerim, adamı rahatlatırım, oyuncularını rahatlatırım. Herhangi bir sakatlık riskine karşı, yorgunluk riskine karşı. Çünkü maçların uzama ihtimali de var ikinci maçın.
Doğru.
Uzama ihtimali de var. Bu anlamda ben dedi kendi kulübümü, ben Yunan Federasyonu'ysam bir Yunan kulübünü ben kollarım dedi.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Büyük skandal ortaya çıktı. Türk futbolunda her gün yeni bir tartışma konusu gündemi meşgul ederken bu kez Galatasaray Antalyaspor maçını yöneten hakem Abdülkadir Bitigen'in Merkez Hakem Kurulu eğitimcisi Huge Dallas ve VAR eğitim danışmanı Pavel Gil ile yaptığı konuşma sosyal medyaya düştü. Videonun ortaya çıkmasının ardından bir kesim videonun montaj olabileceğini vurgularken bir kesim ise videonun kesinlikle doğru olduğunu savundu. Kısa sürede ciddi şekilde izlenen ve tartışma yaratan video ile ilgili olarak Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Kurulu'nun açıklama yapıp yapmayacağı merakla bekleniyor. Huge Dallas, Galatasaray Antalyaspor maçının VAR hakemi Özgür Yankaya ile de penaltı hakkında görüşme yaptı. Huge Dallas, Özgür Yankaya'ya önce "Özgür, harika bir sezon geçirdin. Müdahalelerin de oldukça azdı, 3 civarı müdahalen oldu. Bize şunu söyleyebilir misin? Niye bu kadar hafif bir temas için hakemi çağırdın ve hakemi inanılmaz bir baskı altında bıraktın?" sorusunu yöneltti. Ardından ise oyuncuların işi zaten abartmak ve penaltı kazanmak. Size defalarca hücum oyuncularına değil, savunma oyuncularınıza bakmanız gerektiğinin altını çizmiştik. Bu noktada adam zaten penaltı kazanmak için bu teması çok daha büyük göstererek bir beklenti oluşturuyor ifadelerini kullandı. Sosyal medyaya düşen videoda Özgür Yankaya'nın "Kısacası hata yaptım. Hakem görmediğini söyleyince inceledim ve daha sonra beklentiye baktım. Orada itiraz eden oyuncular vardı. Yanlış anlaşılmasın, sadece beklentiye göre hareket ettiğimi söylemiyorum. O andaki durumu hatırlamaya çalışıyorum, ruh halimi hatırlamaya çalışıyorum. Neden yaptığımla ilgili ben de sorguluyorum kendimi. Özür dilerim gerçekten" cevabını verdi. Hakemlerin bu sezon ne kadar fazla Galatasaray'ın lehine karar verdiği ortadayken artık kesinlikle bir aksiyon alınmalı ve bunun hesabı sorulmalı. Transferde liste başı değişti. Fenerbahçe'de transferle ilgili de önemli gelişmeler yaşanıyor. Avrupa'nın birçok kulübü İsmail Yüksek'i kadrosuna katmak isterken son olarak Bayer Leverkusenli kurmaylar milli futbolcuyu Macaristan-Türkiye maçında takip etmişlerdi. Fenerbahçe yönetimi de İsmail için istenilen fiyat gelirse satışına sıcak bakıyor. Bu arada Sarı lacivertli kurmaylar İsmail Yüksek'in alternatifini de belirledi. Takvim'in haberine göre Fenerbahçe'de Borussia Dortmund'da forma giyen milli futbolcu Salih Özcan'ın ilk aday olarak belirlendiği öğrenildi. Fenerbahçe'nin ilk olarak satın alma opsiyonlu kiralama seçeneğini tercih edeceği de gelen haberler arasında. Salih Özcan ön libero ve merkez orta saha mevkilerinin her ikisinde başarıyla görev yapabiliyor. Salih Özcan bu sezon 26 maçta Dortmund forması giydi. Gol ve asiste imza atmadı. Milli futbolcu bu 26 maçın 16'sında ilk 11'de görev yaptı.
Livakovic'ten şoke eden hamle. Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna kattığı Hırvat file bekçisi Dominik Livakovic ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Trabzonspor maçı sonrasında yaşananların Fenerbahçeli Dominik Livakovic'i çok etkilediği öğrenildi. 29 yaşındaki kaleci maç esnasında birçok maddeye maruz kalmış ve çenesi kanamıştı. Dominik Livakovic ayrıca karşılaşma sonrasında çıkan olaylarda da yumruk yemişti. Bu durumu hazmedemeyen Livakovic'in soyunma odasında "Buraya kadar, ben bu saatten sonra burada durmam" dediği ileri sürülmüş ve güçlükle ikna edildiği vurgulanmıştı. Tecrübeli oyuncuyla ilgili yeni bir gelişme daha yaşandı. Livakovic'in flash bir karar aldığı öğrenildi. Fotomaç'ın Hırvat basınından derlediği habere göre yaşananların ardından Dominik Livakovic'in Fenerbahçe'den ayrılmayı kafasına koyduğunu yazdı. Haberde oyuncunun İspanya, İtalya ve Fransa gibi ülkelerden takım baktığı vurgulandı. Ayrıca ailesinin de Livakovic'in yanında olduğunun altı çizildi. İşte Oosterwolde için Marsilya'nın teklifi. Marsilya devre arasında önce Ferdi Kadıoğlu'nu daha sonra da Oosterwolde'u transfer etmek istedi. İddialara göre Fransız ekibi Ferdi için Fenerbahçe 30 milyon euro isteyince geri adım attı. Daha sonra Oosterwolde için devreye girdi. Hollandalı oyuncu sol bek oynamasına fırsat verileceği için Fransız ekibinin teklifini kabul etti. Ancak İsmail Kartal stoper eksikliği yüzünden bırakmadı. Marsilya'da Merlin'i 10 milyon euro bonservis bedeliyle aldı. Oosterwolde, İsmail Kartal kendisini stoper oynatmak isteyince kabul etmedi. Daha sonra zorunluluktan oynadı. Hala izleyen takımlar var. Şu an için Fenerbahçe'nin Hollandalı sol bek ve sol stoper için belirlediği alt limit 15 milyon eurodan fazla. Fenerbahçe'ye müjdeli haber. Fenerbahçe'ye 4 yıldızdan sevindirici haber geldi. Son olarak Trabzonspor'u deplasmanda mağlup etmeyi başaran Fenerbahçe, zirve yarışındaki takibini sürdürdü. Milli arada çalışmalarına devam eden Sarı Lacivertliler, Süper Lig'in 31. haftasında evinde Adana Demirspor'u konuk edecek. Bu sezon Kadıköy'de oynanan maçlarda beklenmeyen kayıplar yaşayan Fenerbahçe, mutlak galibiyet parolasıyla sahaya çıkacak. Kritik mücadele öncesi Sarı Lacivertlilere peş peşe sevindirici haberler geldi. Bir süredir sakatlıkları bulunan Çağlar Söyüncü ile Mert Hakan Yandaş'ın yanı sıra Trabzonspor maçında sakatlanan Ferdi Kadıoğlu ve Cengiz Ünder'in tedavi süreci tamamlandı. 4 futbolcunun da Kadıköy'de oynanacak Adana Demirspor maçında kadroda olması planlanıyor.